Selamünaleyküm. Bismillahirrahmanirrahim diye. Hadi bugün çocuklarımıza patates kızartalım. Şu benim adını diyemedim. Airfryer'la kızartma aletleri hayatımıza çoğumuzun girdiği giriyor. Ben de deneyimledikçe sizle paylaşıyorum. Bugün birlikte patates kızartalım. Benimki bayağı büyük. Arkadaşlar alacaksanız, alan mı derseniz alın. Alırsanız da en büyüğünü alın. İmkanı olan herkes alsın. Alınca da en büyük haznelisini alsın. Şimdi ben aletimi de gösterirdim ama edit olmaz. Reklam olur. Onun için hepsi birbirinin benzeri. Derece gösteren sembole basıyorsun. 19 dakika patates ve saat olan yere bastığımda da yine 19 dakika pişirme süresi patates için ideal. Bir de ben onu 7-8 dakika kaldı mı bir kere karıştırıyorum. Güzel bir şekilde sonucu göreceğiz.
Gidip de fen lisesini kazanırsan İmam Hatip'e gitmezsin.
İmam Hatip'e ayak ben de çok sevdim. İçinde bir de çilek var.
Evet, anlat.